Şimdi al başına bela yeni bir şey öğrettik şimdi böyle.
Çok güzel, azgın demokrat.
Yeni... <laughs>
Bizim görüşümüzde olan seyircilerimiz bu kavramı kullansınlar efendim.
Ben seninle %100 aynı görüşte değilim bu konuda. Onu peşin peşin söyleyeyim.
Azgın demokrat dedikten sonra istediği kadar şey.
Ama var hakikaten yani şimdi onlar da farkında değiller yaptıklarının. Yani demokratlığı öyle bir ele alıyorlar ki demokrat faşizm, demokratik faşizm oluyor bunların.
Evet.
Yani demokrat faşizm oluyor ya da. Yani müthiş bir baskıcılık, müthiş bir kendi görüşlerinin egemen, yani ya benim gibi düşünüyordur, benim gibi düşünmüyorsa faşisttir, benim gibi düşünmüyorsa odur, benim gibi düşünmüyorsa budur.
Yani
Yani faşizm bu esas.
ama faşizm budur. Budur faşizm.
Yani bunlar demokrat adı altında aslında faşistler. Faşizm yapıyorlar basbaya.
Evet. Evet.
Yani kendileri, kendi görüşlerinin dışında hiçbir görüşe tahammülleri yok ve biz demokratız diyor. Böyle bir demokratlık yok.
Evet işte. Neyse.
Yani onlarla bunu konuştuğum zaman da diyorlar ki yok faşizm yani faşistlik başka bir şey. Yani demokratlık faşizme izin vermez. Gereken her görüşe saygı duyar ama faşizme izin vermez diyorlar ama her görüş bilmiyorum.
Şeyin, Neyzen'in güzel bir şiiri vardı. Şöyle başlar Fatih, İlber bilirsin.
Hmm.
Istırabın sonu yok sanma, bu alemde geçer. Ömrü fani gibidir, gün de geçer, dem de geçer.
Hmm.
Bu da geçer.
Geçer.
İnniz begzaret.
Evet, gelelim mi Said Nursi'ye?
Evet. Şimdi nasıl mesela?
Şimdi başbakan bir grup, bir sürü isimler saydı. İçinde Said Nursi'nin adı da geçiyordu.
Evet.
Ve arkasından bir Said Nursi tartışması başladı. Nedir, ne değildir, kimdir, kim değildir. Kimi dedi ki Kürtçüdür, kimi dedi ki Kürtçü falan değildir. Tam aksine birleştiricidir. Ki toplumları değil.
Kürtçü değil.
Kötü değil.
Hatta Türkçülük yaptığı için bazı Kürtler kendi aleyhinde. Yani mesela şeyde okumuştum Musa Anter'in hatıratında. Sen bu Türkçülüğe niye bu kadar Türklere düşüyorsun diyor. Çocuk sen anlamazsın diyor. Yani o bakımdan öyle bir durumu yok. Sonra daha enteresan bir şey. Mesela 31 Mart sırasında askerlerin vurulmasına, şehit edilmesine çok karşı.
Hmm.
Çünkü dediği şu: İslam ordusu, ümmeti İslam'ın ordusu fenni asriye, modern tekniğe ve fenne dayanmak zorundadır. Binaenaleyh mektepli zabitana karşı çıkamazsınız.
Çıkamazsınız.
Bu çok önemli. Yani orada o ayaklanmada onun için payı yok yani. İştiraki de yok. Bunlar bilinen şeyler. Sonra bu risalelerinde falan bu tabirleri çok kullanıyor. Böyle bir mühendis görüşü var.
Hmm.
Mühendislerin beğeneceği bir yapı var. Şerif Mardin bunu görmüş yahut ona anlattı. Yani bu kullanılıyor. Fakat bulunduğu şehir yani Bitlis biliyorsun.
Bitlis üzerinde bir tahlil yok. Yani bu çok enteresan, bir otobiyografi yazıyorsun ve çevrenin tahlili noksan. Yani mesela bulabilir de bunu salnamelerden, işte kaç okul var, yabancı okul var, bilmem ne var. O yabancı okulların kurikulumunu şeyden bulabilir mesela. American Board Missionary School'sa Boston'dan getirtebilir.
Evet.
Bilmem Fransız okuluysa zaten vardır o şeyde. Bunları vermek yok. Mesela İstanbul medreselerinden bahsediyor hayatında. O medreselerden şey yok. Halbuki 19. asır medreseleri çok ilginç. Bir kısmı dökülüyor hakikaten.
Ama bir kısmı
Bir kısmı da Fransızca öğretiyor. Astronomiyi iyi öğretiyor falan. Yani mesela Cevdet Paşa işte o medreselerin çocuğu, orada yetişti. Çok önemli bir adam. Yani bunları vermek lazım. Bu bir kategori. Nedir bu? Said Nursi. Tutumu ne bunun? İkinci Abdülhamit devrinde, ikinci Meşrutiyet döneminde, 31 Mart ayaklanmasında vesaire nedir? Uzun bir ömür. Ona bakılması gerekiyor. Bir vaka tabii. Türkiye'de bugün Nur cemaati var. Bir kalabalık bir cemaat. Ve devam ediyor. Yani değişik kollarıyla, değişik halifeleriyle devam ediyor. Görüşleri. Onların hepsine bir bakmak gerekiyor. Bu çok önemli. Yazdığı Risale'yi anlamak fevkalade güçtür. Niye?
işte benim söylediğim bu.
Rumuzdan falan değil, sintaksı bozuk o, Türkçe değil o.
İşte aynı şey.
Aynı şey söylüyorum.
Yani Türkçe değil o. Yani kusura bakma. Demek ki yani Türkçe yazmamış. Ana dili var.
Siyaku sibak.
Ana.
Yok, siyaku sibak.
Evet.
Siyak, cümlenin siyak yok.
Yok, siyak şabak ilişkisi yok.
Sentaks yok. Yok.
Yani çerçeve ve muhteva birlikteliği olmuyor. Bir de dediğim gibi Türkçe'de bir sakatlık var. Maalesef bu memleket.
Peki Kürtçe risaleleri var mı?
Hayır. Hayır. Kürtçe dini kitaplar kimde var biliyorsunuz değil mi? Yezidilerinki. Yani Kürtçe dini kitap onlarınki, dua kitapları falan.
Davut şeylerdir. <clears throat> Yani Arapçalarda o kadar kuvvetli.
Peki ben şunu anlıyorum şimdi, bu yani ikinizin de ortak, Murat'ın geçen hafta şimdi de sizin söylediğiniz risalelerinden bir şey anlamak mümkün değil.
Hayır.
Peki bunun risalelerinden nasıl oluyor da bir yol ortaya çıkıyor?
Vallahi 10 tane kişi okuyor, dinliyor 100 kişi, izah ediliyor. Nur talebesi denir yani cemaatin mensubuna. Okunuyor. Daha bilgili ya tecrübeliler izah ediyor bunu.
Böyle demek istemiştir diye ama yazdığında
Tefsirini yapıyor, budur.
Dese dese böyle demiştir diye yani.
evet.
Öbürleri de dinliyor. Sistem bu zaten.
Anlayamazsın. Bunu söyledim diye bu da kabahat oldu. İşte İlber Hoca aynısını söylüyor. Sentaks yoktu. Yani kelimeler arasında rabıta kopuktur.
Yazıklar.
Bir anlam bütünlüğü ortaya çıkmıyor sonra.
Bir de uslup zaten şey.
Yok.
Kim yapıyor bu tefsiri? Onu dinleyenler. Yani sağlığında onun talebesi olanlar, onu dinleyenler, o dinleyenler şimdikileri anlatıyor. Geçen hafta kendisinin halifelerinden sonuncusu öldü.
Evet. Evet.
Vefat etti. Sonuncusu.
Yani onun direkt son kişi
Direkt tanıdı.
Evet, şimdi dersini, yorumlarını falan dinleyen, çok yoğun olarak dinleyen ve bilen ve kendinden sonrakileri yetiştiren, onlara bunları nakleden son talebelerinden birisi.
vefat etti. Yani abi denilen.
Evet abinin, yani son talebelerinden birisi vefat etti.
Yani affedersin şimdi hep bunlar çok yeni zamanın insanları gibi görülüyor Atız meselesindeki gibi. Geçen hafta vefat eden son talebesi 90'a yakın. 80 küsur yaşında.
Evet.
Bunlar eski insanlar.
Yani hepsi.
Doğumu kaçtır? 1800'ler ortasında bir yerde o.
Evet.
Yani bir kendisi zaten öyle tabii şey olarak 60'ta zaten öldü biliyorsunuz.
Hı.
Yani 27 Mayıs'tan evvel. O da öyle yaşlıydı. Ve bunlar hep 2. Abdülhamit devri, onun öncesi doğanlar falan. O bir devir. Şark'ta mesela medreseler vardı. Hiçbir zaman medrese eğitimi bitmedi Türkiye'de.
Pardon.
Köyün birinde medrese eğitimi var.
Hala var.
İşte şimdi kavga edilen yer neydi?
Norşin.
Nurşim.
Norşin.
Ama çoğu da perişan vaziyette.
Noşim.
Norşin medreseleri çok meşhurdur.
Parasızlıktan. Evet.
Efendim onlar şöyle yani, orada hoca var. Çocuklar aç. Köyün ahalisine verirse onu yiyor.
Evet.
Onu ben anlatmayayım. O medreselerde okuyan Turan Dursun'un Kulleteyn kitabına bakın. Yani bulamaç böyle sabah yedikleri, yani herkes bir şey veriyor.
Yani
Çorba, hoşaf, pilav, et hepsi birbirine karışıyor. Ekmekle onu yiyor. Yani nefis körletir gibi besleniyor. İşte orada yatılıyor, kalkılıyor o şartlarda. Çok soğuk zamanda herhalde bir yakacak yardımı da görüyorlar o gençler ama oralarda adam yetişmiş yani Arapça, Marapça, tefsir, fıkıh falan öğrenmiş yani.
Arapçaları iyidir. Oradan yetişenlerin Arapçaları iyidir.
Evet ve iki tane adam var oradan yetişen biliyorsun. Birisi Diyanet İşleri Başkanımız Süleyman Ateş.
Ateş.
Öbürü de işte öldürülen Turan Dursun.
Turan Dursun.
Yani bunlar mesela o medreselerden çıkmış.
Ama Turan Dursun sonra dinden çıktığı için öldürüldü.
İşte evet, o daha laik, öbürü yahut yazdıklarından öbürü daha yani bilgilidir Süleyman Ateş, onu da söyleyeyim yani Arapçası da Arapçadır ve bilir yani, hiç şüphe yok onda, bilir.
Evet.
Onun için oralarda böyle bir eğitim devam etti mesela, bu çok önemli. Şimdi mesela İstanbul'da ne yaptı medreselerde? Bu medreseler ne? Bulunduğu